Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'du. Kıymetli kardeşlerim, izhar derslerimizden kaldığımız yerden okuyoruz inşallah. El-i'rab min haythul mahalde kalmıştık. Yani mahalline itibaren i'rab'dan bahsedeceğiz. Bunların tamamı 9 tanedir söylüyoruz. 4 başlık altında inceleyeceğiz. Şimdi ilki nedir? Bil hareketil mahda. Yani sırf sadece harekelerle olan i'rab. Onları da iki başlık altında inceliyoruz. Hareke-i mahza, irabı tam olan, bir de irabı nakıs olan diye iki başlık altında inceleyeceğiz. İlk olarak irabı tamdan bahsedelim. Onlar da iki yerde oluyor biliyorsunuz. Birincisi ismi müfred, ikincisi ise cem'i mükesserlerde oluyor. Şimdi bakalım bunlara. İlki ismi müfredinkine bakalım. Bunun ref hali dammedir diyoruz. Mesela ce'eni raculun, bakın dammeli olaraktan gelmiş. Niye? Çünkü faildir. Sonra nasbı bunun fethayla geliyor. Ra'eytu raculen. Bakın burada da nasb olmuş. Mef'ul olduğu için. Sonra cerri ise kesrayla gelir bunun. Merartu bir raculinde olduğu gibi. Sonra geldik cemi mükessere. Orada da ref hali damme, nasb hali fetha, cer hali de kesradır. Mesela ce'eni ricalun diyoruz. Ra'aytu ricalen ve marartu bi ricalin. Evet, bu tabi irabı tamdı. Yani hem ref'i tam alıyor, hem nasbı tam, hem de cerri tam. Bakın damme fetha kesra, damme fetha kesra. Evet. Peki irabı nakısa bakalım. Onlar da iki tanedir. Birincisi nedir? Gayri munsarıflardır. İkincisi ise cem'i müennes salimdir. Evet. Gayri munsarıfın ref hali dammedir. Efendim nasb hali fethadır. Cerri de bakın fethadır. Kırmızı olaraktan yazılmış. Evet. Mesela caeni Ahmedu söylüyoruz. Ve ra'aytu Ahmede ve marartu bi Ahmede. Bakın cer işlemi, yani bi Ahmedin, bi Ahmedi okumadık. Bi Ahmed'i okuyoruz. Niye? Çünkü gayrimunsarıfın cer alameti fethadır. İşte burası ne oldu? İrabı nakıs. Bakın bir damme bir de iki tane de fethalı olaraktan gelmiş.
Evet. İkincisi neydi? Cemi müennes salimdir. Onda da ref hali damme ama nasb ve cerri de nedir? Kesradır diyoruz. Mesela ce'eni muslimatun ve ra'aytu muslimatin ve maratu bi muslimat. Bakın burada mesela mef'ul olmasıyla birlikte muslimatin okuduk. Niye kesralı okuduk? Çünkü cemi müennes olduğu için bunun nasbı da nedir? Efendim kesrayla gelir diyoruz. Evet. <clears throat> O gitti. Ondan sonra geldik ikincisine. O da nedir? Bil huruful mahda. Sırf sadece harflerle olanlardır. Onlar da iki kısımdır. Birincisi irabı tam, öbürü ise irabı nakıstır. Önce irabı tamdan bahsedelim. Bu da esma-i sittede olur diyoruz. Bunun ref'i vav, nasbı elif, cerri ise ya ile olur. Mesela bakın ce'eni ebuhu. Bakın ebuhu burada efendim vav ile gelmiş değil mi? Vav ile gelmiş ve harf olaraktan gelmiş. Sonra ra'aytu ebahu. Bakın ebahu. Orada da elif olaraktan gelmiş nasb hali. Cerri ise merartu bi ebihi. Bi ebihi. Bakın orada da ya ile gelmiş. Evet. Müfret mükebber olduğu halde mütekellim yasının gayrısına muzaf olan esma-i sitte-i mu'telledir. Evet. Yine zû malin, fuhu, hanuhu, hamuha, ahuhu bir de ebuhudur. Evet. <clears throat> İkincisine bakalım. Yani harfle oluyor irabı ama irabı nakıstır burada. Onlar da iki yerde olur. Cem'i müzekker salim, bir de ulu eşrune ve kardeşleri gibi. İşte mesela bunun ref'i vavladır. Mesela ce'eni muslimune. Bakın veya ulu malin veya aşrune. Değil mi? Bakın vav, vav, vav. Nasbı ya ile olur bunun. Mesela efendim ce'eni muslimine. İşte mesela diyoruz değil mi? Veya şöyle estağfurullah. Ra'aytu muslimine mesela diyorsunuz. Veya uli malin veya aşrine mesela diyorsunuz. Evet. Cerri ise o da ya ile oluyor. Meratu bi muslimine. Bakın ya ile gelmiş. Uli malin bir de aşrine de olduğu gibi.
İkincisi ise nedir? Nakıslığın olduğu yer tesniye ve ithnani efendim ve zamire izafe edilmiş kiladır söylüyoruz. Bunun da ref'i elifledir. Mesela ca'eni muslimani, bakın muslimani veya ithnani kilahume. Mesela bakın burada ref hali elifle gelmiş. Niye? Çünkü tesniye olduğu için. Evet. Daha doğrusu tesniye isim olduğu için. Evet. Bunun nasb işlemi de ya iledir. Ra'aytu muslimeyni. Bakın muslimeyni. Şimdi burada şöyle hatta biraz şey edelim bunu. Bazı arkadaşlar cem'i müzekker ile tesniyenin arasını biraz karıştırıyorlar. Mesela muslimine, muslimeyni. Bu ikisinin arasını nasıl ayırt etmek lazım? Şimdi çok basit bir mantığı vardır bunun. Efendim, ya'nın, bakın buradaki ya harfinin öncesi kesra, sonrası fethaysa o zaman bu nedir? Cem'i müzekkerdir diyoruz. Ama ya'nın makabli fetha, mabadi kesra olursa o zaman tesniye olur diyoruz. Bu kadar. Arasındaki fark budur. Evet. Böyle işte burada da efendim ca'eni muslimani ithnani kilahume. Nasb işlemi yayla olur. Ra'aytu muslimeyni ithneyni kileyhime. Cer işlemi de yayla oluyor. Meratu bi muslimeyni ithneyni kileyhime. Bakın burada da i'rabı nakıstır. Niye? Çünkü bakın elif bir de iki tane ya gelmiş değil mi? Ref'i elif, nasb ve cerri ise nedir? Efendim ya iledir. Bundan dolayı bu i'rabı nakıs oluyor. Evet. İşte bunlar isme ait olanlardır. Burası. Bakın burayı böyle işaretlemişiz. Evet. Peki o gitti. Ondan sonra geldik kısma. Efendim. O da nedir? Bil harekati ma'al hasf. Hasf ile beraber harekeyle olan i'raptır. Onları da <clears throat> efendim i'rabı tam olaraktan inceliyoruz değil mi? O da iki başlık altında. İlki ahirine zamir bitişmeyip ahiri sahih olan fiil muzaride olur. Onda ref hali damme, nasb hali fetha, cezm hali ise nedir? Harekenin hasfolunmasıyladır. Mesela bakın yadribu. Bakın öncesinde nasbeden veya cezmeden bir şey yoksa burası otomatikmen ref olur. Yani böyle ötreli olur ha. Evet. Nasb işlemi de fetha ile olur. Bakın len yadribe. Burada len gelmiş, ahirini nasb etmiş. Len yadribe. Bakın evet.
Cezme bakalım. Lem yadrib. Burada da yadribu idi. Lem geldi. O ahirindeki ötreyi attı. Orayı sakin kıldı. Evet. Yani orayı cezmetmiş oldu. Evet. Cinsi nedir? Ahirine zamir bitişmeyip ahiri illetli olan fiil muzariti. İlletli olan. Evet, mesela onda ref hali damme, nasb hali fetha, cezme ise ahirinin hasf olmasıdır. Mesela bakalım yagzu. Bakın yagzu, yagzu. Evet. Damme ile gelmiş. Nasb işlemi fetha ile olur diyoruz. Lem yagzuve. Bakın yagzuve. Efendim cezm işlemi de ahirindeki illet harfinin düşmesiyle olur dedik. Lem yagzu. Bakın lem yagzu. Efendim. Burada bir vav vardı. O vav ne oldu? Hasf oldu. Evet. Peki sonuncusuna geldik. O da nedir? Bil hurufi ma'al hasf. Hazf ile birlikte harfle olan iraptır. Yani hurufu ma'al hasf diyoruz buna. Bu da irab-ı nakıstır kardeşim. Bunun ref hali nundur. Yani nunun sabit olmasıdır. Ha. Nasbı ise nedir? Nunun hasfi, cezm işlemi de nunun hasfidir. Ki bunlar da ef'ali el-hamsede olur diyoruz. Mesela yadribe. Bakın burada nunun sabit olmasıdır onun ref alameti. Sonra nasba bakalım. Len yadribe. Onun aslı neydi? Yadribani idi ama oradaki nun düştü. Niye? Çünkü oraya len gelmiş. Len. Evet. Bunun nasb özelliği oradaki nunun düşmesidir. O kadar. Veya lem yadribe. Orada da aynı şekilde lem gelmiş. O da cezmettiği için oradaki nun düşmüş. Evet, işte bu da ahirine cem'i müennes ve tekit nunundan başka zamiri merfu bitişen fiili muzaride olur diyoruz. Evet. Bu iki kısım yani 3 ve 4. kısım fiillere hususi kılınanlardır söylüyoruz. Evet. Peki inşallah anlaşılmıştır diye ümit ediyorum. Evet. Peki. İbaremizi şimdi okuyabiliriz. Ve taksimu thani orada kalmıştık. İkinci kısımda kalmıştık. Yani irabın 4 taksiminden ikincisi o da bihasebil mahalli, mahal hasebiyledir. Değil mi? Yani o irabın efendim bulunduğu yere, bulunduğu lafza efendim bakılaraktır. Evet. Fehuve bu yani ikinci taksime o ikinci taksim yani o irabın bulunduğu lafız imme bil hareketil mahda ya sırf Harekeli olur. Ev bil hurufil mahda veya sadece harflerle olur. Ev bil hareket ma'al hazf veya hazf ile beraber harekelerde olur. Ev bil hurufi ma'al hazf veya hazf ile beraber harflerde olur söylüyoruz. Yani dört başlık altında biz bunu inceliyoruz. Evet. Şimdi el-i'rab bil hareket selâse. Üç harekesi itibariyle i'rab. Vel evvelu ilki değil mi? Vel evvelu ilki yani i'rabı sadece harekelerle olan lafız imme tammul i'rabi yani olur kardeşim i'rabı tamdır. Değil mi? O da bil hareketi selâsi üç harekeyle değil mi? Yani tam oluyor. Yani ref, nasb ve cer hali üç değişik harekeyle olur diyoruz. O da biddammeti raf'an efendim dammeyle olur raf'an yani fi haleti raf'a demektir. Ref hali dammeyledir. Vel fethati efendim fetha harekesiyle olur. Nasben yani fi haleti nasbin nasb halinde vel kesreti cerran burada cerri de kesrayla olur. Evet. Onlar da iki yerdedir. Fehuve o da yani bu lafız yani üç haleti üç hareke ile olup irabı tam olan lafız nedir? El ismul müfredu müfred olan isimdir. Daha vel cem'ul mükesser bir de cem'i mükesser olan isimdir ki öyle müfred ve cem'i mükesser olan isimler ki el munsarifani munsarif olandır. Yani gayri munsarif olmayandır. Evet. Tabi malumunuz eğer tenvin alamıyorsa, kesra alamıyorsa biz buna gayri munsarif diyoruz. Evet. Mesela nahvu ce'eni raculun efendim ve ricalun değil mi? Ve ra'aytu raculen ve ricalen. Birincisi müfred, ikincisi cemi mükessere örnek veriyor. Ve ra'aytu raculen ve ricalen ve marartu bi raculin ve bi ricalin. Evet. O gitti. Ondan sonra geldik ev veya nakisul i'rab. İrabı nedir? Nakıstır. O da bil hareketeyni. Anlattığımız gibi sadece iki harekeyle oluyor. İmme bid dammeti raf'an ya ref'i dammeyledir. Vel fethati nasben ve cerren. Nasb ve cerri ise fethayla. Bakın iki tane oldu mu? Evet. Biri fetha, biri de nedir? Dammedir. Fehuve o yani efendim bu Ref haletinde damme harekesi ile nasb ve cer haletinde de fetha harekesiyle iraplanıp irabı nakıs olan lafız nedir? Gayrul munsarifi, gayri munsariftir. Nahu mesela cani Ahmedu. Bakın burada ref alametini olmuş, damme gelmiş. Ve ra'aytu Ahmede. Bakın nasb işlemi fethayla ve maratu bi Ahmede. Orada da cer işlemi fethayla gelmiştir. Evet. Ve imme bid dammeti raf'an veya dammesi ref hali dammeli olur. Vel kesrati nasben ve cerran. Nasb ve cerri ise kesra olur. O da nedir? Ve huve cem'ul el muennes es-salimu. Bazı arkadaşlar es-salimi okuyor. O yanlıştır. Es-salimi okuyacağız. Cem'in sıfatıdır. Cem'ul muennesi es-salimu. Evet. Cem'i müennes salimdir. Nahvu ca'eni muslimatun ve ra'aytu muslimatin. Bakın. Ve maratu bi muslimatin. Evet. O gitti. Ondan sonra geldik. Ve thani ikincisine geldik. Şimdi geldik. El-i'rab bil hurufi thelâth. Üç harfle olan iraplanmaya geldik şimdi. Efendim ve thani ikincisi, yani sırf harfle yapılan harflerle iraplanan lafız eydan aynı şekilde nedir? İmme tamul i'rabi, ya irabı tamdır bil hurufi thelâthe. Üç harfle değil mi? Bil vavi raf'an. Raf hali nedir? Vav'dır. Vel elifi nasben. Nasb hali eliftir. Vel ya'i cerran. Cer hali de ya'dır. Peki o da ne olur? Fehuve el esma'u sitte. O da nedir? Esma-i sittedir değil mi? Altı isimdir. Evet. Esma-i sitte. Öyle altı isim ki el mudafetu izafe edilen ile gayri ya'il mütekellim zamiri olan ya'dan başka herhangi bir lafza efendim izafe edilendir. Efendim el mufredetu daha müfred olan, yani tesniye ve cemi olmayan. Yine öyle altı isim ki el mükebberetu mükebber olan, yani tasgirlenmeyen, musaggar kılınmamış olan olması lazımdır. Evet. Ve imme nakıs bir i'rab veya irabı nedir? Nakıstır diyoruz. Bil harfeyni. Bu da iki harfli olur. İmme bil vabi raf'an ya refi vavlı olur. Ve ya nasben ve cerran. Nasben cer Alameti de ya olur. Fehuve cem'ul müzekkeri es-salimu. O da cemi müzekker salimdir. Ve ulu ve işrune gibi ve ahavâ ve onun kardeşlerinde olduğu gibi. Mesela nahvu câeni muslimûne değil mi? Ve ulu mâlin gibi ve işrune gibi. Ve ra'aytu muslimîne, bakın nasb işlemi ya ile olmuş. Ve uli mâlin ve işrine. Daha ve maratu bi muslimîne, bakın cer işlemi de ya ile olmuş. Buradaki ya. Ve uli malin ve işrine. Ev bil elif raf'an veya ref hali eliftir. Ve ya'y nasben ve cerren veya cer ve nasb alameti yayladır. O da nedir? Anlattığımız gibi fehuve el musenne. O da tesniye isimleridir. Ve thnani ve kila gibi. Bunlar da mudafen ile mudmarin. Evet. <clears throat> Onlar da efendim ne olmaları lazım? Efendim izafe edilmiş olduğu halde ile mudmarin zamire nahvu mesela câeni muslimani değil mi? Ve thnani ve kilahuma. Bakın kilahuma ona ne ediyoruz? İzafe ediyoruz. Ve ra'aytu muslimeyni, bakın nasb işlemi yaylı olmuş. Ve thneyni ve kileyhime ve maratu bi muslimeyni, bakın orada da cer işlemi yaylı olmuş. Ve thneyni ve kileyhime. Evet. O bitti. Ondan sonra geldik efendim üçüncüsü ve thalisu, yani hazif ile beraber harekelerle olan irab efendim o da la yekunu olmaz illa ancak olur temmel i'rabi, i'rab ancak tam olur. Ve huve kısmen, o da iki kısımdır. Li'enne mahzufehu, çünkü ne? Onun mahzufu değil mi? Li'enne mahzufehu, yani o lafızlardan hasbedilen şey imme hareketun, ya nedir? Harekedir, ev harfun veya harftir. Fel evvelu ilki yani efendim kendisinden hareke hasfedilmekle beraber hareke ile iraplanan lafız nedir? El fi'lul mudari'u. Fiil muzari öyle fiil ellezî öyle fiil muzari ki lem yattasil bitişmemiştir bi ahirihi ahirine sonuna ney? Damirun bir zamir ve huve sahih. O da nedir? Sahih bir fiildir. O zaman feraf'uhu bid dammeti, bunun ref hali dammedir ve nasbuhu bil fetha, nasb alameti fethadır ve cezmu bi hasfil hareke. Bunun cezm işlemi de neymiş? Harekenin hasf olmasıyladır. Nahvu yadribu, bakın ref hali ve lem yadribe nasb hali ve lem yadrib, bu da cezm hali. <clears throat> Ve thani ikincisi İkincisi yani ahirinden efendim harfi illenin efendim hazfedilişi ile birlikte hareke ile iraplanan lafız nedir? El fi'lul mudari'u fiil muzari'dir veya el mudari'u fiil muzari'dir ki el mezkuru zikredilmiş, yani o üstte anlattığımız, ama in kâne ahiruhu harf illet, ahiri illeti bir harf olursa o zaman ferraf'uhu bid damme, bunun ref hali damme ile ve nasbuhu bil fetha, nasbı fetha ile ve cezmu bi hasfil ahiri, bunun cezm işlemi de neymiş? Ahirindeki illet harfinin düşmesiyle olur. Nahvu mesela yagzu gibi bakın ref hali damme ve lem yagzu ve nasb hali fetha ve lem yagzu cezm hali ise neymiş? Oradaki vav'ın düşmesi. Yagzu idi. Oradaki vav ne oldu? Hasb oldu. Evet. Peki. O da gitti. Ondan sonra geldik son kısma. Ve rabi'u dördüncüsü de nedir? La yekunu olmaz illa ancak olur nakısen i'rab, i'rabı nakıstır. Ve huve el fi'lul mudari'u lezi öyle fiili muzaridir ki ittasala bi ahiri damirun merfu'u, ahirine zamir merfu bitişmiş, gayrun nun, nun değil, nun hariç değil mi? Efendim nun hariç. Evet. Yani öyle merfu zamir ki gayrun nuni, nun hariç. Yani cemi müennes nunundan başka olan, yani cemi müennes nunundan başka bir merfu zamir ahirine bitişmiş olan bir fiil muzaridir ha. O zaman feraf'uhu bin nuni, bunun ref hali nun iledir. Yani nunun sabit olmasıyladır. Ve nasbuhu ve cezmuhu, bunun nasb ve cezm işlemi de bihasfihi. O nunun hasb olması. Yani bihasfi nuni ha. Nahvu yadribani, bakın ref hali nedir? Orada nunun sabit olması. Velen yadribe nasb hali oradaki nunun düşmesiyle. Velem yadribe orada da efendim cezm hali ne olmuş? Ahirindeki nunun düşmesiyle olmuş. Heh. O zaman efendim fel mecmu'u bunların tamamı, yani irabın bulunduğu lafza bakılarak yapılan taksimden meydana gelen kısımların toplamı kaç tanedir? Tis'atun, 9 tanedir dedi. Evet. Peki.
Şimdi ise geldik nereye? Munsarıf ve gayrimunsarıf konusuna geldik. Bir sonraki dersimizde inşallah bunu uzun uzun anlatacağız. Allah Azze ve Celle okuduklarımızla amel etmeyi, anlatmayı, paylaşmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Estağfirullah ve etubu ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.